Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. 25 Haziran 1987'de doğdum. Bugün sizler için de çok güzel bir video hazırlayacağız bu konuyla ilgili. Dubai Hills Mall'a gideceğiz. Doğum gününüzde bedavaya alabileceğiniz şeyleri göstereceğiz. Mesela Sephora size bir doğum günü paketi veriyor. Ya da Starbucks'tan 2 tane kahve alabiliyorsunuz. Bu bedava şeyleri nasıl alabileceğinizi ve hangi mağazalardan alabileceğimizi göstereceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İyi ki doğdun
anne, iyi ki doğdun anne. Hadi söyle sen de.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun anne.
Bekle.
Happy birthday
anne. Happy birthday anne. Happy birthday, happy birthday, happy birthday anne.
Şimdi dilek tutuyoruz Ege. Bekle, tamam mı? Hadi şimdi üflüyoruz. Hep beraber. 1, 2,
2, 3.
Alkış. Hadi alkışla sen de. Alkış.
Alkış. Dubai Hills Mall en sevdiğimiz alışveriş merkezi diyebiliriz. Birincisi çok büyük olmasına rağmen hiç karışık değil ve aslında kalabalık bir AVM olmasına rağmen çok geniş ve ferah olduğu için bu kalabalığı çok hissetmiyorsunuz. Aradığınız her marka kolayca bulunabiliyor ve bizim için en önemlisi hem evimize yakın hem topladığımız kredi kartı puanlarını burada tüm mağazalarda kullanabiliyoruz, hem otopark problemi yaşamıyoruz hem de sevdiğimiz Türk restoranlarının hepsi bu AVM'de bulunabiliyor. Sadece Gold üyelere geçerli olan 2 tane içecek veriyorlarmış. Dolayısıyla benim şu anda Gold üyeliğim olmadığı için biz içecek alamadık. Gold üye olmanız için de 750 puan toplamanız gerekiyor.
Şimdi H&M'e geldik. H&M'de bir tane H&M'in UAE olan application'ını indirdim. Bu application'ı indirdiğinizde doğum gününüz için size bir tane voucher geliyor. %25 indirime sahip. Mağazadan ne kadar item alıyorsanız hepsi üzerinden size %25 indirim yapıyorlar. Aynı zamanda application'ı ilk kez indirdiğinizde bir de %50 indirim kuponu veriyor size application. Bu %50 ile bir tane ürün üzerinden %50 indirim yapıyor. Şimdi ben hem Ege için hem kendim için, belki Serhat için birkaç tane ürün bakacağım. Sonra da kasada %25 indirim alacağız. Şimdi bunları alıyoruz. %25 indirim alacağız. Sephora'ya geldik. Doğum günü için verilen hediyeyi sorduk. Ama şu anda Black üyeler için verilen hediyelerin bittiğini söylediler ve daha sonra alabileceğimizi söylediler. Sadece Gold üyeler için olan hediye varmış. Onun için elimiz boş dönüyoruz. Değil mi Ege? Değil mi? Evet. Paul'a geldik. Yine başarısız bir girişimle sonuçlandı. Application'ı önceden indirmek gerekiyormuş. Bir ay önce falan dedi. Bir ay önce indirmek gerekiyormuş. Daha sonra doğum gününüzün olduğu gün ya da bir hafta önceden size bir voucher kodu gelecek. Bu voucher kodla kekinizi ve kahvenizi alabilirsiniz. Şimdi biz Wagamama'ya geldik. Wagamama'da da bir tane main course'un yanına, daha doğrusu şöyle 100 dirhem, en az 100 dirhem harcarsınız. Efendim. Efendim, evet aşkım. Tamam, bir dakika bana bir saniye müsaade ver, tamam mı? Şimdi biz Wagamama'ya geldik. Burada minimum 100 dirhem harcadığınız zaman bir tane main course'u doğum gününüzde bedavaya alabiliyorsunuz. <laughs> Gel. Biz şimdi siparişimizi verdik. Siparişimiz geliyor. <laughs> Ha, Emirates ID dediler. <laughs> Sadece şart olarak Emirates ID'nizin yanınızda olması gerekiyor ya da kimliğinizin yanınızda olması gerekiyor ve doğum gününüzü göstermeniz gerekiyor. O kadar.
Tim Hortons'dayız şimdi. Yine aynı şekilde Tim Hortons uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Rewards kısmından kuponunuzu bulabilirsiniz. Bir kahvem ve bir donut'un bana doğum günü hediyesi. Biz bugün fiziksel olarak 4-5 mağazayı gezebildik. Artık dedik başka yerlere de bakmayalım. Çünkü hem artık yiyemiyoruz hem içemiyoruz. Ziyan olmasın dedik. Diğer mekanları da şimdi eve gittiğimizde size hepsini teker teker açıklayacağım. Evet, gelelim şimdi diğer promosyonlara. Başka nerelerden doğum gününüzde bedava bir şeyler <laughs> alabilirsiniz? Biz tabii ki hepsini deneyemedik bugün. Ama aslında bütün promosyonlar genellikle bir hafta kullanımı için geçerli oluyor. Doğum gününüzden bir hafta önce ya da bir hafta sonra yine kullanabiliyorsunuz. Mesela Atlantis Aqua Venture var. Buraya gittiğinizde doğum gününüzden bir hafta önce ya da bir hafta sonra iki tane bilet alıyorsunuz. Üçüncü bilet bedava oluyor doğum günü olan kişi için. Böyle bir promosyonu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Wild Wadi yine bir aqua park Dubai'de. Burada da 3 kişi için bilet alıyorsunuz. Bir tane bilet, yani sizin doğum günü, yani doğum günü olan kişi için bilet bedavaya geliyor. Bunun dışında yine çok fazla aslında kahve promosyonları var. Mesela Costa Cafe'de yine aynı şekilde doğum gününüzden bir hafta önce ya da bir hafta sonra kullanabileceğiniz şekilde bir tane kahveyi bedavaya verebiliyorlar. Size bir mail gönderiyorlar. Bu maildeki voucher'la gidip kahvenizi alabiliyorsunuz. AVM'lerdeki dükkanlardan bedava bir şey almak istediğiniz zaman genelde promosyonları kullanabilmek için Apple Store'dan ya da Play Store'dan ilgili mağazanın application'larını uygulamalarını indiriyorsunuz. Uygulamaları bir ay önceden indirmeye çalışın. Çünkü size bir mail göndermeleri gerekiyor. Bu promosyona dair ve kuponu tanımlamaları için. Kupon olmadan herhangi bir şey alamıyorsunuz. Bunun için de sanırım biraz sistemin zamanına ihtiyacı gerekiyor. Bu uygulamaları indirdikten sonra ve kuponlarınız size ulaştıktan sonra bunları her yerde kullanabilirsiniz. Bazıları için mesela bir ay geçerlilik süresi oluyor. Bazıları için bir hafta geçerlilik süresi oluyor. Bunları kısaca söylemem gerekirse nerelerden alabilirsiniz? Costa Cafe, Paul Bakery, Marks and Spencer, Magnolia Bakery, The Body Shop'tan yine belli oranda bir indirim kuponu tanımlanıyor. Bu şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Vox Cinemas, yine sinemaya bir bilet aldığınızda doğum günü olan kişiye bir bileti de bedavaya veriyorlar. Carlusian diye bir tane pizzacı var. Yine aynı şekilde burada da pizza yiyebilirsiniz. Barbecue Nation var. Barbecue Nation'da yine aynı şekilde bir tane main course bedavaya geliyor. Bunlar benim bulabildiklerim de. Tabii ki daha çok offer vardır. Siz de internete gidip kendi araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Umarım eğlenceli bir video olmuştur bugün. Lütfen bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.